Ben yaşım içerisinde ilk defa böyle ittifak oldu. Buna önem vermemiz lazım.
Sağ ol amca.
Bunu söyleyecektim bunlara.
Kurban olurum sana.
Ben de sana kurban olurum.
Nerede oturuyoruz amcacığım?
Ben sana başarılar dilerim.
Sağ ol.
Ceketi de senin için çıkaracaktım bunlara karşı. Ama olmadı.
Gel çıkaralım ceketi buradan.
Senin için canını veriyor.
Allah korusun.
Fatoş, Fatoş Karahan.
Tamam, tamam.
Şeyde Esenler'in şeyinde, yönetiminde.
Kurban olurum. Ceketi çıkaralım mı?
İlkin bunu söyleyip ondan sonra ceketi çıkaracağım.
<laughs>
Değerli vatandaşlarım, ben doksan yaşındayım. Bu yaşa gelinceye kadar ilk defa böyle bir şeye rastladım. O da şu: İttifak meselesi. Gerçekten bu ittifak meselesi çok önemli bir şey. Tabandaki o insanlar ittifak yapmasa bile biz tabanda bu ittifakı yapacağız. Türkiye genelinde yapacağız. Ama buraya gelince de burada ben ceketi İmamoğlu için çıkaracağım. Sonuna kadar bu yaş otuz bir Mart'ına kadar İmamoğlu'na çalışacağım. İstanbul'a da canımı veriyorum. Yani seviyorum İstanbul'u.
Ay kurban olurum.
Hepinizi de seviyorum. Teşekkür ederim.
Tamam, ben de elini öpeceğim. <laughs>
Sana çok teşekkür ederim.
Sağ ol amcacığım.
Başarılar dilerim.
Ben de çıkarayım da öyle bir fotoğraf çekelim seninle. <laughs> Tamam.
Hep beraberiz, hep beraber.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ceket çıkarmak demek otuz bir Mart'a kadar çalışmak demektir. Bunun için çalışacağız.
Bizim ge...
Gece gündüz çalışacağız.
Aynen.
İmamoğlu'nu başa getireceğiz. Teşekkür ederim.
Bizim gençlik kollarımız doksan yaşında başlıyor ona göre.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Başkanım.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Amcamızın numarasını alın, ablamızla bir konuşacağız. Belki çayını içeceğim Esenler'de.
Çok önemli yardımda bulunmak istiyorum. yetmiş yedi yaşındayım.
Sağ olun. Maşallah.
Atatürk için canımı veririm.
Esenler'de satan bir kere bana getirmişler. Elinde çayla içmişler.
Özel kaleme geldim.
Yani sen de gelmişsin.
Öyle mi?
Yine de beklerim.
Aa, kurban olurum.
Yine de beklerim.
Özel kaleme geldim. Maalesef görüştü gel dediler ama görüştürmediler.
Neydi konu neydi?
Suyla ilgili çok önemli.
Su.
Su.
Ben bizim...
İsraf nasıl önlenecek size onu şey yapacağım.
Tamam. Ayşen Hanım nerede Ayşen Hanım? Bak bu konunun profesörü burada hocam. Seni ona emanet edeceğim.
Gelin ben onu sizden Özel kalemi ilettim onları.
Tamam. Tamam. Bak hocam diyor ki e, amcamız e, suyla ilgili bir projem var. Onu anlatmak istiyorum. Misafir edeceksiniz. Numarasını alacaksınız. Eyvallah. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Maltepe'de bir deryamız var. Sekiz dönüm.
Tamam.
Sekiz dönüm.
Öyle mi?
Tabii ama burayı imara açmak istiyorlar. Kültür varlıkları dahil.
Bir arkadaşımı görevlendireyim mi hızlıca?
Kültür varlıkları. Tabii tabii tabii.
Tamam.
Çok, çok teşekkür ederim.
Gürkan Akgün nerede?
Sağ olun.
Sen burada, sen o.
Eyvallah. Gel, gel.
Başkanım, toplumsal ittifak, toplumsal ittifakı Maltepe'den başlattık. Beş benzeme her siyasi görüş var.
Tamam, tamam.
Onu inceleyin.
Bunu mu? Tamam.
Ben alayım başkanım.
Ee, Gürkan Akgün'le e, görüştüm.
Tamam başkanım.
Bir konusu var. E, beyefendiyi misafir etsin.
Çok teşekkür ederim başkanım. Esin başkanla beraberiz başkanım.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim. Sağ olun.
Adına maşallahınız için teşekkür ediyorum.
Ama dikkat et abi. Eyvallah.
Ayşegül Hanım için de teşekkür Bugün benim doğum günüm.
Onur duydum. Sağ olun. İnşallah. Ne güzel.
Evet.
Tamam.
Yardımcı olalım efendim. Yardımcı olalım.
Nice senelere.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Hep
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.